Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün gündemde olan yapay zeka videolarını izleyip tepki vereceğiz. Eğer bu tarzda daha da video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim ziline basarsanız ben video attıkça arkadaşlar size bildirim gelir. Ama ben video atamıyorum. <laughs> Bir hafta oldu biliyorum. Şu şeyi bir oturtturamadım. İki günde bir video. Her günde bir video atmak istiyorum ama olmuyor. Ben de bilmiyorum nedenini. Zeka çok bambaşka bir yere gidiyor. Videoları izleyecekseniz felaketmiş arkadaşlar. Başla.
Yaz geldi efendim ama o malum soruyu sizi yakalamışken sormak istiyorum. Yediğiniz ayazı unuttunuz mu?
Asla unutmadım.
Teşekkür ederim.
Yavaş mı hızlı mı seversin?
Yavaş başlarım ama hızlanınca kendimi tutamam.
Dayıcım neden bu yaşta piercing taktırıyorsun?
Yaşla ne alakası var lan top? Bu benim için yaşam biçimi.
Teyzeciğim patso tam ekmeği kaç lira?
Bol patatesli yapıyorum kuzum, köz biber de koyuyorum, ayranla otuz beş T L.
Ekmek bir anda...
Bir erkekte ilk baktığınız kriter nedir?
Boyu en az bir doksan olmalı aşko.
Oğlum harbi nelere gidiyor lan bu yapay zeka?
Herkes hak ettiği hayatı yaşar.
Bak.
Bu güzellik bedava değil.
Bak.
Ağırlığımın iki katı kadar altın takmazlarsa olmazdı bu iş.
Oha.
Amca kurbanlık aldınız mı?
Amcan sana kurban olsun yavrum.
Abi bu şekilde döner yapılır mı? Sağlıksız bu yaptığın değil mi?
Aba.
Vallahi çamaşır suyuyla yıkıyoruz, öyle takıyoruz. Ne olacak? Tertemiz işte. Hijyene çok dikkat ederim. Görüyorsunuz taktım.
Tabii, tabii canım, tabii.
Lezzetin adı ve tadı Muhittin Kebap Evi'ne
Evet arkadaşlar reklam yapıldı.
Evet, kesinlikle şeker ve laktozdan uzak duruyoruz. Programıma uyarsanız bir ayda kesinlikle on kilo verirsiniz. Yani zor bir şey değil, bir ay dişini sıkacaksın işte. Ali dayı, Ne kestin bu kurbanda?
Oo.
Vallahi hanımla ilişkiyi kestim. Köydeki tarlaları sattım. Dubai'ye geldim. Natali hanımla geziyorum.
Vay dayıma bak.
Tek başınıza zor olmuyor mu? Kaç para alıyorsunuz bu işten?
Ne parası amına koyayım. Akşama kadar üç tane muz için yapıyorum bu işi.
Akşama kadar üç tane muz için.
Biberleri getir artık Mustafa.
Geldim karıcığım, geldim.
Bu maşayı götüne sokarım, git domatesi de getir.
Tabii karıcığım, hemen.
Nereye gidiyorsunuz?
Gümüşhane'ye, Gümüşhane'ye.
Çok iyi lan bak. İzleyesin diye izleyesin diye arkadaşlar.
Kalabalığın içinde yıldız gibiydiniz.
Baba.
Sizi hemen gördüm.
Yıldız olsaydım ilk size kayardım.
Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi bugünümüze şükür konu komşu şarj ediyorlar beni sağ olsunlar.
Konu komşu
Yoksa
zor yani. Herkes kredi borcu olduğunu söylüyor.
Yüzüme
Sizce gerçekten herkesin bu kadar borcu var mı?
Ablacığım şaka mı yapıyorsun ya? Beni bir boydan çeker misin?
Oha oha dayı oha.
Elinizi çabuk tutun, kurbanlık koyununuzu bugünden alın. Mazallah koyun biterse bayram sabahı bana da koyun, bana da koyun diye bağırmayın.
<laughs>
Abi saçın arkası havaya doğru, önü de yatık olacak.
Abi çok...
Sağ taraf arkaya doğru daha uzun, sol taraf öne doğru daha kısa, bir de kenarlara şerit çekelim.
Oldu amına koyayım, salonu da balkona katalım mı?
Harbi lan.
Efendim, bu piramitleri hangi amaçla yapıyorsunuz? Aa, amına koyacağım o firavunun da piramitinin de. Bir sarı kola bile vermiyor.
Nerede? Nerede? Çabuk söyleyin nerede?
K- kedi çıkmış ağaca kedi.
Ne kedisi lan?
Oha.
İmdat
Ne egzoz açabiliyoruz, ne ses açabiliyoruz, ne arabayı basabiliyoruz.
Ben hala Twitter'ın X oluşunu, Fox'un Now oluşunu, değer verdiğim insanların da bu denli göt oluşunu kabullenemedim.
Evet. Vay, bak bu güzel laftı.
Teyze sosyal medya bağımlısı mısın?
Bak bu güzel laftı arkadaşlar.
Bağımlılık mı? Ben gençliğimde kitap okurdum. Şimdi TikTok'ta dans ediyorum. Utanmaz oldum. Şimdiki gençliği bile geçtim. Anasını sikeyim.
<laughs> Hayır, o kadar yapmacık değildi.
Bir erkekte aradığınız özellikler nelerdir?
Yani bak çok gerçekçi arkadaşlar.
Ee, kaslı, uzun boylu, dövmeli bir erkek tercihimdir.
Yani
Bizim yapay zeka olduğumuzu <laughs> düşünüyorlar. Ciddi ciddi hem de.
yapay zekasınız.
Akrabalarla dolu bir odada kalsanız gözünüz ilk kimi arardı?
Bu video yapay zeka ile oluşturulmuştur arkadaşlar.
Kapıyı arardım.
Evcil mi teyzeciğim bu?
He kuzum evcil. Geceleri de dilendiriyorum. Üç beş bir şeyler geliyor buna şükür.
Hiç estetik yaptırdınız mı?
Hayır, ben doğal güzelim.
Bu simit on beş lira mı olmuş?
Lazım bir şey.
Bak küfür geliyor.
Yeminle altın bozdurup kahvaltı yapacağım artık.
Aylık geliriniz ne kadar?
Kahvaltı yapacağım artık.
Vallahi bana gelen yoktur.
Hangi telefonu kullanıyorsunuz görebilir miyiz?
Ne telefonu? Bıldırcın var bende, haber getiriyor.
Uç minik pıttık uç.
Mini demiş.
Amca uzun ve mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Evladım, üç sihirli sözcük var.
Oğlum adamlar güneşine kadar yapıyor bak.
Tamam karıcığım, haklısın karıcığım.
Olur karıcığım. <laughs> Hava sıcak mı?
Yok ya ne sıcağı. Donuyorum amına koyayım.
Dayı, sence ben kimim?
Ablanın yüzü böyle oldu.
Vallahi erik gibisin kütür kütür maşallah. Yapay zeka olmadığını bilsem.
Bu ilişki nasıl oluyor amca ya? Sırrı ne?
Tabii ki karizması.
Karizması. Görmüyor musun?
Hav hav.
Vay canına. Yine sizin hakkınızda yapay zeka diyorlar.
Oha.
Ne diyorsunuz?
Yavrum şurada yiyeceğimiz sayılı muz kalmış. Sokturtmayın yapay zekanıza.
Kadınlar erkeklerin prensesleşmelerinden şikayetçi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ne alakası var ayol? Evelallah taş gibi erkeğim.
Evet arkadaşlar, bu kadarlık yeter. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanlış çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu yapay zeka çok ileri bir seviyeye gidiyor arkadaşlar. Sonumuz hayrola. Bilmiyorum artık kötüye mi kullanırlar, iyiye mi kullanırlar? Orasını bilemeyiz. Ben bir şey diyemem arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize çok çok dikkat edin.
Okay, let's go.
Bye.